22 yıl önce Kıbrıs'ı zulümden kurtarma kararını veren <laughs> Sayın Erbakan Başbakan olarak ilk ziyaretini bulunduğu günde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yapmış bulunmaktadır. Bütün... Ağamız Sayın Ecevit iyi niyetle madem İngiltere'de bir garantördür öyleyse garantörlük vazifemizi İngiltere ile beraber yapalım diyerek İngiltere'ye gidip Kalağan'la konuşmak istedi. Biz İngilizlerin bu meselede ne düşündüklerini çok iyi bildiğimiz için düşüneceklerini biz garantör müyüz? Bizim garantörlüğümüz İngiltere'nin garantörde bağlı mı? İlle İngiltere'yle beraber hareket etmek mecburiyetimiz var mı? Yok. Öyleyse biz vazifemizi yapalım. Biz daha ilk andan bu şekilde hareket ettik. Ama Sayın Ecevit ille gidelim diye ısrar ettikleri için biz Sayın Oğuzhan Bey'i de kendisine refakatçi olarak verdik. Hadi buyurun gidin dedik. Ancak o uğurlar uğurlamaz. Genelkurmay Başkanımız bana döndü. Dedi ki eğer uygun görürseniz şuracıkta havaalanında beraberce bir görüşme yapalım. Kurmay Başkanı ve kuvvet komutanları bana dediler ki bakınız durum fevkalade acildir. Samson gelmiş adaya çıkmıştır. Şu anda Makaryas'ın kuvvetleri de mücadele ediyor. Onun için eğer adaya müdahale edeceksek kaçırılacak bir tek dakika bir tek saniye yoktur. Bu görüşmeler yapıldığı zaman ben başbakan vekili miyim? Öyleyse hazır olun ve yürüyün dedim kendilerine hazırladılar ve bu emir üzerine gemilere bineceği sırada Sayın Ecevit döndü. Genel kurmayda kendisini kuvvet komutanlarımızla biz bindirdik ve harekatı başlattık dedik. Ondan sonra da diğer ortağımız Halk Partili arkadaşların da imzasını almak için sabaha kadar görüştük. Sayın Ecevit gelmiş, biz ne yaptınız deyince işte mecliste şunu yaptık, liderlerle bunu konuştuk ve de harekata başlayın dedi Kayacan Paşa. Şimdi bunları söylediğimiz zaman tabii kendisi çok heyecanlandı çünkü birdenbire böyle bir şeyle karşılaştı. Peki nasıl olacak, ne edecek derken Kayacan Paşa dedi ki bak Sayın Başbakan ben Karadeniz çocuğuyum. Şunu bilesiniz ki bir tek kişi olarak kayıkla bile gider bu adaya çıkarım. Onun üzerine öyleyse hadi bakalım bakanlar kurulunu toplayalım demek durumunda kaldı Sayın Ecevit. Ve ondan sonra arkadaşlarımız da sabaha kadar Halk Partili arkadaşlarımızın sordukları suallere cevap vere vere hepsinin imzasını aldık. Ve çok şükür öyle bir mübarek cuma günü barış harekatı fiilen başlamış oldu imzalarını aldığımız zaman bir hatıra olarak söylemek istiyorum. Bütün birlikler gemiye binme noktasına gelmişti. Binerken olsun bir dua yaptıram dedik. O zaman Diyanet Başkanı gitti gemiye binerken duasını yaptı.